Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere Volkswagen Passat hakkında bir video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Volkswagen Passat olarak ülkemizde ciddi anlamda satışlar yapmakta. Bugün illaki hepiniz sağda solda bir yerde Passat görmüşsünüzdür. Peki bu Passat hakkında bilinmeyenler ya da bizim burada gördüklerimiz neler? Bunları paylaşmaya çalışacağız. İnşallah faydamız olur. Bu Volkswagen Passat B5 kasa olarak geçiyor. Volkswagen Passat B5'te kronik bir arıza var arkadaşlar. Bu enjektör sorunu. Almanya Türkiye'deki Passat'ların enjektörün parasını ödedi. 100.000 adet enjektör parası buraya gönderdi. Fakat buradaki yetkili servisler bu enjektörlerin parasını ödememekte ayak diretiyor. Bu benim kardeşimin arabası. Bu arabayla da alakalı hatta şahsen kendim bir görüşme yaptım. Dolayısıyla böyle bir araba alacaksanız eğer bunun üzerindeki enjektörlerin kontrollerini yapmakta fayda var. Araba tekliyor, gitmiyor, aptallaşıyor, enjektör fazla veriyor piston kafasına vesaire. Dolayısıyla mağdur olabilirsiniz. 8000 TL bunun 4 tane enjektörü. Fabrikasyon hatalı, kronik bir arıza. Yani adam kullanıcı bozmuş değil. Kullanıcı normalde kullansa bunun enjektörü arızalı. Bir diğer husus, bunların otomatikleri DSG şanzıman. Her zaman konuşulan, tartışılan bir konu bu. Hatta bunlarla alakalı bir videomuz vardı. DSG şanzıman yeni eski fark etmiyor. Çok konforlu bir şanzıman, mükemmel bir şanzıman. Fakat bozulduğu zaman iflah olmuyor abi. Adam mekatronik arızası var, işte kavrama arızası var, var da var, bitmiyor, derdi bitmiyor. Yani bozulursa problem büyük. Dolayısıyla ikinci el alacağınız arabalarda, ki özellikle biz bu araba DSG'lere şuna denk geliyoruz. Genelde kavrama bozuluyor. Yani rampada araba geri kaçıyor. Tamam, bir nebze kaçar ama böyle al aşağı gitmemesi gerekiyor. Kavramanın değişmesi gerekiyor. Ya da yüksek süratlerde vites atmama sorunu oluyor. Dynamometre üzerinde yine gördüğümü söylüyorum. Dolayısıyla DSG de bunlarda çok önemli. Öbür türlü mağdur olabilirsiniz. Geçenlerde yine son olarak bir örnek vereceğim. Bu B5 değil de en son kasa bir Passat geldi. Araba 40 bindeydi ve turbo devre dışı kalıyordu. Yine dynamometre üzerinde yüksek süratlerde hiçbir şekilde arıza ışığı yakmadan devre dışı kalıyordu turbo. Turbonun üzerindeki valften yapar ya da sensörden yapar. Dolayısıyla bunu da kontrol etmekte fayda var. Turbo bozukluğu demiyorum. Sensörlerinde problem çıkabiliyor. Burada denk geldi, başımıza geldi. Bunu bilmekte fayda var. Dolayısıyla bir Passat alırken mutlaka bu kontrolleri yaptırın. Sonrasında mağdur olmayın. Kontrolün güvene mani olmadığı ticaretler diliyorum ben.